Bum bum yoksa mı hangisi?
Hmm, bu.
Gölgesini görüyor. <laughs>
Bir daha sor hadi.
Bum yoksa mı hangisi?
Bu. <laughs> Hadi sor devam et.
Bum bum yoksa mı hangisi?
Lan sorarken niye vuruyorsun?
Olmadı. Gözüm olmadı.
Sor adam gibi sor.
Dur. Düştü.
Hadi Pars.
Bum bum yoksa mı hangisi?
Bu. Sor.
Bum bum yoksa mı hangisi?
Bu. Hmm, teşekkür ederim. İyi bunu vurmadın.
Hı.
Hayır bildiğini iyi bir şeyi sana veriyor.
Bum bum yoksa mı hangisi?
Bu. Pars. Bu elinde başka bir şey vardı bak. Üçkağıtçılık yapıyordu.
Şaka yaptım.
Gel. Gel gel ben de. Bu mu bu mu hangisi?
Bu. Ama
Onu Pars'a gösterme bak sana gerçekten yapar.
Dur.
Yap.
Pars böyle oyun olmaz.
Yapıştırdım. Bum bum yoksa mı hangisi?
Adam gibi. Bu. Beyinde üç tane hücre vardı onu da öldürdün. Sor.
Bum bum yoksa mı hangisi?
Bu tabi. Bak bak.
Beynim olmadı bu sefer.
Hayır doğru bildi.
Bu sefer
Olmadı.
Oğlum.
beynim olmadı.
Evet beyne vurmadın aferin.
Bum bum yoksa mı hangisi?
Bu. Thank you sir.